Değerli arkadaşlar, 2008 yılında yazmış olduğum Kutub, Evtâd, Nücebâ, Nükebâ, Abdal ne demektir başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Bu da en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Halk arasında ve özellikle tasavvufa yakın ilgi duyan çevrelerde kutub, evtâd, nücebâ, nükebâ, abdal, ahyar vesaire kavramlar yaygın olarak kullanılmaktadır. Tasavvufi anlayışa göre, dikkat edin, tasavvufi anlayışa göre kutub, rical hiyerarşisinin başıdır. Yani veliler zümresinin başkanı, dünya ve alemin manevi yöneticisidir ve onun işgal ettiği makama da kutbiyet adı verilir. Kutbun yönetimi altında bulunduğuna inanılan çeşitli veli gruplarının her birinin başkanına da kutub denilir. Bu durumda birinci anlamdaki kutbu diğerlerinden ayırmak için ona kutbul aktab denilir. Kutuptan sonra vezirleri konumunda olan iki imam gelir. Kutub ve bu iki imama üçler denir. Bu iki imamı evtâd takip eder. Evtâd alemin dört yönünde görevlendirilmiş dört velidir. Evtadın her biri peygamberin kalbi üzeredir ve dört büyük meleğin ruhaniyetinden yardım alır. Abdal ise dört evtâd, iki imam ve bir kutup olmak üzere yedi kişidir. Bu hususta en yaygın telakki, Abdal'ın 7 veya 40 kişiden meydana geldiği şeklindedir. Abdallar her asırda mevcut olup yeryüzünde durmadan seyahat eden ricalu'l-gayb zümresindendir. Nücebâ, insanları ıslah etmeye, sıkıntılarını gidermeye çalışan, bütün yaratıkların manevi yüklerini taşımakla mükellef 40 kişidir. Nükebâ ise Yüce Allah'ın batın isminin tecellileri olan 300 kişidir. Bunlar insanların batınlarına yönelip nefislerinde bulunan gizli şeyleri aşikar hale getirirler. Muhyiddin İbnül Arabi'ye göre nükebâ feleklerin burçları sayısıncadır. Yani 10 kişidir. Kutbun nazarının dışında olan velilere de efrat denir. Yani kutbun dışında, onun nazarının dışındaki velilere de efrat denir. Bütün bunlar tasavvufi anlayışta vardır. İslam'da yoktur. Görüldüğü üzere tasavvufi anlayışa göre herkes tarafından kolayca tanınamayan veya gizli olan hakikatlere, sırlara vakıf olan kişilere ricalu'l-gayb denilmekte ve bu seçkin kişilerin arasında belirli bir düzen ve hiyerarşinin olduğu anlaşılmaktadır.
Kanaatimizce bu ricalü'l-gayb inancı, az önce anlattığım, Sufilerin hayal dünyalarında ürettiği, kendilerini diğer insanlardan üstün ve ayrıcalıklı gören fantastik, yani gerçekte var olmayan, gerçekle ilgisi olmayan hayali bir inançtır. Çünkü ne Kur'an'da ne de sahih hadislerde böyle bir inançtan söz edilmiştir. Ayrıca ne ilk Müslümanların ne de ilk Sufilerin literatüründe böyle bir kavram yer almıştır. Bakın ilk Sufilerde de bu yok. Bu inancın oluşumunda Şii ve Batıniliğin derin etkisi fark edilmektedir. Nitekim İbn Teymiye ve İbn Haldun bu inancın İsmailiye'den, yani Şiiliğin müfrit ve batıni bir mezhebi, onlardan alındığını kaydetmişlerdir. İbn Teymiye'ye göre Ricalü'l-gayb inancı Şiilerin masum imam inancından kaynaklanmaktadır. Bir de astronomi alimlerinin kutup fikrinden kaynaklanmaktadır. Temelinde de Allah'ı hükümdara benzetme fikri yatmaktadır. Yüce Allah'a ait bazı sıfatların kutba atfedilmesi, Gavs'tan istimdat yani yardım istenmesi tasavvuru İslam'ın tevhid anlayışına taban tabana zıttır, aykırıdır. Bu tür inançlar doğru değildir. Görüldüğü üzere ricalullah veya ricalü'l-gayb inancı dinle değil kültürle alakalı bir konudur. Müslümanların yaşadığı ülkelerde de üçler, yediler, kırklar gibi isimler verilen yerleşim birimleri vardır. Dağlar, göller, nehirler vardır. Çeşmeler ve binalar vardır. Bu isimlerin tarikat kültüründe yaygın olarak kullanılıyor olması bunların İslami açıdan doğru oldukları anlamına asla gelmez. Zira atalarından gördükleri yanlışları sorgulamayan, körü körüne bunları alıp sürdüren ve düzeltmeyenler de Allah katında sorumludurlar. Bu bakımdan söz konusu isimler bir kültür olarak kalabilir ancak inanca dönüşür. Ve bu az önce sayılanlar, o üçler, beşler, yediler dinin asıllarındanmış gibi algılanmaya başlanırsa o takdirde Müslümanların tevhidden uzaklaşıp şirke batmaları kaçınılmaz olur. Nitekim bazı insanlar şu an batmıştır. Adamları uyarıyoruz, gelin gittiğiniz yol yanlıştır, dönün bu yoldan diyoruz. Adamlar dönmek şöyle dursun, iftiralar atıyorlar kendilerini uyaranlara. Peygamberimizin hani çölde ateşe doğru koşan kelebekler, pervaneler gibi olan kimseleri uyarıyor. Diyor ki gitmeyin, orada ateş var, yanacaksınız. Kelebekler dinlemiyor, koşuşuyorlar ateşe doğru, ışığa doğru. Oysa az sonra ölecekler, haberleri yok. İşte bu adamlar da şirke batmışlar, uyarıyorsunuz. Size teşekkür edeceklerine sizi mahvetmek için, yok etmek için, susturmak için çabalıyorlar. Her türlü belden aşağı vuruyorlar ve bir de Müslümanız diyorlar. İyi ki ahiret var. Ahirette hesaplaşacağız bu tür insanlarla.
Kanaatimizce Sufi çevrelerin ısrarla savunduğu ricalu'l-gayb inancının arka planında hem Şiiliğin derin izleri hem de o kültürden etkilenenlerin ürettiği uydurma hadisler vardır. Örneğin Abdullah bin Mesud'a nispet edilen şu uydurma hadis onlardan biridir. Bakın bu inancın arkasındaki uydurma rivayeti açıklıyor. Abdullah bin Mesud'dan nakledildiğine göre Abdullah bin Mesud şöyle demiş. Allah'ın insanlar arasında kalpleri Hz. Adem'in kalbi üzere olan 300, Hz. Musa'nın kalbi üzere olan 40, Hz. İbrahim'in kalbi üzere olan 7, Cebrail'in kalbi üzere olan 5, Mikail'in kalbi üzere olan 3, İsrafil'in kalbi üzere olan bir kulu vardır. Sonuncusu ölünce üçlerden birini, üçlerden biri ölünce beşlerden birini, beşlerden biri ölünce yedilerden birini, yedilerden biri ölünce kırklardan birini, kırklardan biri ölünce üç yüzlerden birini, üç yüzlerden biri öldüğünde ise halktan birini Allah onun yerine getirir. Yüce Allah onların duaları sebebiyle canlıları diriltir, öldürür, yağmur yağdırır, bitkileri çıkarır ve yeryüzüne gelmesi muhtemel olan her türlü bela ve musibeti def eder. İbn Mesud'a Allah'ın onlar sebebiyle öldürmesi ve diriltmesi nasıl olur diye bir soru sorulduğunda İbn Mesud şöyle cevap vermiştir. Bakın uydurma hadis bu. İbn Mesud böyle bir şey dememiştir. İbn Mesud'un adı kullanılıyor. Meşhur bir sahabe olduğu için adını kullanıyor bu adamlar. Onlar Yüce Allah'a ümmetlerinin çoğalması için dua ederler, ümmetler çoğalır. Zulmedenlere beddua ederler, onların boyunları kırılır. Yağmur yağması için dua ederler, yağmur yağdırılır. Bereket için dua ederler, yeryüzü onların duaları sebebiyle canlanır. Onlar dua ederler, her türlü bela yeryüzünden kaldırılır. Abdullah bin Mesud'un adının karıştırıldığı bu uydurma rivayeti Ebu Nuaym el-İsfahani Hilyetul Evliya adlı eserinde, Deylemi de Müsnedül Firdevs adlı eserinde zikretmişlerdir. Kitaplarını almışlardır. Biz bu rivayeti temel hadis kaynaklarında tüm araştırmalarımıza rağmen bulamadık. Zaten hadis alimi Zehebi de 748'de vefat etmiştir Hicri. Rivayetin senedinde yer alan Osman bin Umare'nin tercümesinde, biyografisinde bu rivayeti, bu uydurma rivayeti zikretmiş ve sonunda büyük İslam alimi Zehebi şu bedduayı etmiştir. Bu yalanı uyduran kişiyi Allah kahretsin demiştir. Zehebi diyor, ben demiyorum. Ebul Vefa el-Halebi de adı geçen ravinin tercümesinde bu rivayeti naklettikten sonra Zehebi'nin kanaatine yer vermiştir. İbn Hacer el-Askalani de, o da Hicri 852 yılında vefat etmiştir. Bu rivayetin senedinde meçhul raviler, yani tanınmayan adamlar olduğunu kaydetmiş. Osman bin Umare'nin biyografisinde bu rivayeti nakletmiş ve Zehebi'nin ettiği bedduanın aynısını tekrarlamıştır. Senette yer alan diğer ravi Abdurrahman bin Yahya el-Edemi'nin de aynı şekilde cerh edildiği, eleştirildiği görülmektedir. Yani sağlam bir ravi değil o da. Heysemi Ubade bin Samit'ten gelen benzer bir rivayeti Bezzar ve Tabarani'nin de kitaplarında tahriç ettiğini kaydetmiş.
Tabarani'nin isnadında yer alan Ömer ile Bezzar'ın isnadında yer alan Ambese bin el-Havvas adlı ravileri tanımadığını kaydetmiştir. Tüm araştırmalarına rağmen o da bu isimler hakkında hiçbir bilgiye sahip olamamıştır. İbnül Cevzi, o da 597 yılında vefat etmiştir Hicri, yani miladi 1201. Mevzuat adlı uydurma hadisleri topladığı eserinde bu rivayeti zikretmiş ve Abdal, Aktab, Kutub, Ağvas, Nügeba, Nücebâ ve Evtad'la ilgili bütün hadislerin uydurma olduğunu bildirmiştir. İbnül Cevzi diyor. İbnül Kayyim el-Cevziye de, o da Hicri 751'de vefat etmiştir. 1350 miladi. Abdal, Aktab, Ağvas, Nücebâ, Nükebâ, Evtâd hadislerinin tamamının asılsız olduğunu söylemiştir. Suyuti de, o da Hicri 911'de vefat etmiştir. Aynı kanaatı ısrar etmiş. Hadisçi İbn Arrak da, o da Hicri 963'te vefat etmiştir. Miladi 1556. Bu görüşe aynen katılmıştır. Günümüz hadis araştırmacılarından rahmetli Nasiruddin el-Elbani de bu rivayetin uydurma olduğuna hükmetmiştir. Tekrar ifade edecek olursak, günümüzde bu tür uydurma rivayetleri genellikle bazı sufi çevreler sahiplenmekte ve ısrarla savunmaktadır. Kanaatimizce ricalu'l-gayb inancı, yani gayb erenleri, 3'ler, 5'ler, 7'ler, 12'ler, 40'lar, 70'ler, 300'ler inancı ile ilgili bütün rivayetler uydurmadır ve bu rivayetlerin, bunların böyle bir inancın İslam'da yeri yoktur. Zira ilk dönemlerden beri bu inancın arkasına saklananlar, topluma kendilerini daha rahat kabul ettirmek ve halkın desteğini sağlamak amacıyla Hz. Peygamber'in ve sahabenin ileri gelenlerinin isimlerini kullanmışlar, onlara nispet ettikleri bu tür uydurma rivayetleri sahiplenmişler, ısrarla savunmuşlar, yaygınlaştırmışlar ve işlerine geldiği gibi bunları kullanmışlardır. Bu tür adamlara itibar etmemek gerekmektedir. Ricalu'l-gayb inancı ile ilgili hadisler üzerine çalışma yapan günümüz hadis araştırmacıları da bu tür rivayetlerin genellikle 4. ve 5. sınıf hadis kitaplarında yer aldığını, muhaddislerin çoğunluğu tarafından tenkit edildiğini belirtmiş ve bunların çoğunun zayıf, uydurma, hatta asılsız olduğunu onlar da kaydetmişlerdir. Bakın, bütün hadis alimleri bu rivayetin bunların uydurma olduğunu söylüyor ama ısrarla bazı adamlar, kılık kıyafetleri değişik adamlar bunları savunuyor ve bazı insanlar da bunların peşinden gidiyor. Biz uyarı vazifemizi yapalım, yine siz gidiyorsanız gidin. Sonuç olarak Zehebi'nin bedduası gayet yerinde olup, İsnadında cerh edilmiş raviler bulunan ve metninde de beşer ölçülerinin ötesinde ulaşılması imkansız ifadeler barındıran söz konusu rivayet uydurmadır. Dolayısıyla bu ve benzeri rivayetleri Hazreti Peygamber'e yahut sahabeye nispet ederek insanlara din diye anlatanlar da onlara inanıp dinleyenler de son derece dikkatli olmalıdır. Zira Yüce Allah'a ait bazı sıfatların ricalu'l-gaybe atfedilmesi, Gavs'tan, Kutup'tan, Aktab'dan, Abdal'dan vesaire istimdat istenmesi, yetiş ya filanca diye dua edilmesi İslam'ın tevhid anlayışına taban tabana zıttır ve böyle yapanların ilerleyen zamanlarda İslam'dan uzaklaşmaları, Ve söz konusu bu aracıları, hahamları, papazları, rahipleri, azizleri, velileri, din adamlarını ilah edinip onlara tapınmaları kaçınılmaz bir sondur diyoruz. Böyle yapan kardeşlerimizi uyarıyoruz ve bu makaleyi dinleyen siz değerli takipçilerimi de saygıyla selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.